Gelelim kongrelere. Yurdu kurtarmak için birçok bölgesel kongre toplanıyor. Bunları sırayla inceleyelim. İzmir Müdafaa Hukuk Kongresi 9-12 Mart 1919'da toplanıyor. İzmir'de toplanıyor. Düşman işgaline karşı silahlı eylem kararı alınıyor. Edirne Kongresi 9-13 Mayıs 1919. Trakya Paşaeli Cemiyeti tarafından toplanıyor bu kongre. Yunanlılara karşı koyma kararı alınıyor. Balıkesir Kongresi 26-30 Temmuz 1919. Balıkesir'de toplanıyor. Yöresel kararlar alıyor. Sivas'a delege gönderilmemiştir arkadaşlar. Evet, bu kongreye katılanlar Sivas'a delege gönderilmemiştir. Nazilli Kongresi Nazilli'de toplanıyor. Düşmana karşı örgütlenme kararı alınıyor. Alaşehir Kongresi bölgede düşman işgaline karşı örgütlenme kararı alınıyor. Balıkesir Kongresi'nde alınan kararlar burada da onaylanıyor. Şimdi gelelim asıl büyük kongrelerimize. Bu dönemde yapılan iki tane kongre Kurtuluş Savaşı'nı oldukça etkiliyor. Bunlardan birincisi Erzurum Kongresi, diğeri Sivas Kongresi. Erzurum Kongresi 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 arasında gerçekleşiyor. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından hazırlanıyor bu kongre arkadaşlar. Trabzon'da Pontus Devleti'nin kurulmasını, Doğu Anadolu'da da bir Ermeni devletinin kurulmasını önlemek için kuruluyor. Yani bunların amacı Pontus Devleti'ni ve Ermeni Devleti'nin kurulmasını önlemek. Kongreye Erzurum, Sivas, Bitlis, Van ve Trabzon'dan temsilciler katılıyor. Erzurum stratejik olarak galip devletlerin ulaşamayacağı bir yerde. Silah ve cephane deposu var. Ayrıca 15. Kolordu burada olduğu için burası oldukça güvenli bir yer. Bu kongreye 62 üye katılıyor. Mustafa Kemal son anda bu kongreye katılıyor. Biliyorsunuz sivil. Oy çokluğu ile Mustafa Kemal başkan seçiliyor arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın temelinin atıldığı kongre burasıdır. Alınan kararlar milli mücadelenin temel kuralları haline geliyor. Arkadaşlar Erzurum Kongresi'nin önemiyle devam edelim. Bu kongre ile ilgili en önemli kısım burası. Kongre toplanış olarak mahalli, yereldir ama aldığı kararlar geneldir arkadaşlar. Ülke bütünlüğü ve bağımsızlığı söz konusu edilmiştir. Mahalli irade yerine milli iradeden bahsedilmiştir. Anadolu'da İstanbul hükümeti vazifesini yapmazsa bir hükümet kurulmasından bahsetmiştir arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti kuruluyor. Bu temsil heyeti Büyük Millet Meclisi hükümeti kurulana kadar hükümet gibi çalışıyor arkadaşlar. Bunun başkanlığına da kim getiriliyor? Mustafa Kemal Atatürk. Burası çok önemli. İlk defa milli sınırlardan bahsediliyor. Manda ve himaye ilk kez reddediliyor arkadaşlar. Bu iki madde çok önemli ve şurası çok önemli. Yani Erzurum Kongresi deyince aklınıza şunlar gelsin. Toplanış olarak mahalli, aldığı kararlar milli. İlk defa milli sınırlardan bahsediliyor ve manda fikri ilk kez reddediliyor.
Sivas Kongresi ile devam edelim. Amasya Genelgesi'nde yapılması kararlaştırılmıştı. Kongrede yapılan ilk iş Erzurum Kongresi'nde alınan kararların tüm yurda duyurulması ve kabul edilmesi arkadaşlar. Bu kongrenin yapılması engellenmeye çalışılıyor. Elazığ Valisi Ali Galip Bey kongreyi basmak için görevlendiriliyor ama ne yapılıyor? Başarılı olamıyor ve Ali Galip Bey görevini yapmamış ve Halep'e kaçmıştır. Kongreye toplam 38 kişi katılıyor arkadaşlar. Bu kongrenin özelliğine bakalım, önemine bakalım. İşgallere karşı çıkılmış ve manda ve himayecilik kesin olarak reddedilmiştir. Kayıtsız şartsız bağımsızlık ilkesinden bahsedilmiştir. Mustafa Kemal milli mücadelenin fiili lideri olmuştur. Bütün cemiyetler tek bir çatı altında birleştirilerek Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti adını almıştır. Evet, en önemli maddelerimizden biri bu. Başka, Sivas Kongresi'ndeki gelişmeler üzerine Damat Ferit Paşa hükümeti istifa ediyor. Bu da temsil heyetinin İstanbul karşısındaki ilk siyasi başarısıdır arkadaşlar. Yeni kabine Anadolu Hareketi'ne daha ciddi bakıyor. Ayrıca bu kongre sırasında İrade-i Milliye gazetesi çıkarılıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Sivas Kongresi'nde çıkarılan gazetemiz İrade-i Milliye gazetesi. Sivas Kongresi'ni toparlayacak olursak genel bir kongredir. Manda ve himaye kesin olarak reddediliyor. Cemiyetler burada birleştiriliyor ve İrade-i Milliye diye bir gazete çıkarılıyor. Gelelim Amasya görüşmelerine. Damat Ferit hükümetinin istifasından sonra Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor arkadaşlar. Bu hükümet milli mücadeleye daha ılımlı bakıyor. 9 Ekim 1919'da Ali Rıza Paşa temsil heyetine bir görüşme isteğinde bulunuyor. Bu isteğin ardından Amasya'da 20-22 Ekim 1919 tarihleri arasında bir görüşme gerçekleşiyor. Bu görüşmeye İstanbul hükümeti adına Bahriye Nazırı Salih Paşa katılıyor. Milli Mücadele Kuvvetleri adına kim katılıyor? Mustafa Kemal ve Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey. İstanbul hükümeti bu görüşmeyle Anadolu ve Müdafaa Hukuk Cemiyetlerini resmen tanıyor. Yani milli mücadele taraftarlarını resmen tanınıyor. Bu görüşmede alınan en önemli karar arkadaşlar Mebuslar Meclisi'nin tekrar toplanması. Biliyorsunuz Mebuslar Meclisi kapatılmıştı. Bunun tekrar toplanması için karar alınıyor. Bu dönemde temsil heyeti Ankara'ya geçiyor arkadaşlar. Ankara merkez seçiliyor. Ankara neden merkez seçiliyor? Bir kere Batı cephesine yani İzmir tarafına daha yakın. İstanbul'a, Sivas'a göre daha yakın. Haberleşme ve demiryolu ağı üzerinde. Merkezi ve güvenilir bir yerde. Ayrıca buranın kontrolü Ali Fuat Cebesoy'du arkadaşlar. Ayrıca Ankara halkı biliyorsunuz milli mücadeleye ılımlı bakıyor. Temsil Kurulu 27 Aralık 1919'da Ankara'ya geliyor. Sivas Kongresi'nden sonra yayına başlayan İrade-i Milliye gazetesi Hakimiyeti Milliye adını alıyor. Evet, Sivas Kongresi'ndeki gazetemiz İrade-i Milliye. Ankara'ya geldikten sonra bu gazete ne oluyor? Hakimiyeti Milliye oluyor.